Gölcük Muhtarı Mustafa Alkan ben.
Ben e, Zeki Bölük, Kumluca Kuzca Köyü dedim. E, serbest çalışıyorum. Yeraltı kaynak sularını tespit yapıyorum. Yani su bulmada da yüzde doksan başarım var. Sondajla yapılan suların tes- yerini tespit yapıyorum.
Bugün burada neyi yaşatmak ve neyi göstermek istiyorsunuz?
Yörüklerin eski geleneksel şeylerini yaşatıyoruz. İşte gördüğünüz gibi hep işi var bugün çadırımızda. Yayla göçlerinden öyle. Dün saat on ikiye kadar çok yoğundu. Bugün az olur.
E, Peki bu yörük kültürünü genç nesillere aktarabiliyor musunuz?
Aktarabiliyoruz yani gelecek nesillere öğretebilmek için biz de başlatıyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi yörük kültürü çok güzel bir kültür. Ee, aslımız Orta Asya'dan geliyor. Mesela gördüğünüz şeyler yabalar, buna benzer çullar, çadırlar, her şey var. Bir şey yapılıyor. Ee, halk da yani özlemiş böyle yani. Köy düğünleri olurdu. Şu anda salonlarda düğün yapıldığı için böyle bir yerde sabaha kadar da çalsalar eğlenecekler. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Bütün halkımıza teşekkür ederiz yani bu konuda.
Peki sizin zamanınızda da böyle panayırlar, etkinlikler oluyor muydu?
Ee, gençliğimizde olmuyordu ama köy düğünleri oluyordu. Bu panayırlar yaklaşık yirmi beş otuz senedir. Hüsamettin Çetinkaya başkanımızdan bu yana bu devam ediyor. Burada e, Yörük Şenliği'ni sponsoru gibi Karacahit de buranın bir şeysidir, şaheseridir. Gerçekten çok güzel bir organize yapıyorlar. Kumluca'da emeğe geçen tüm belediye ve belediye personeli, muhtarlarımıza hepsine çok teşekkür ederiz.